Eziyet edeceksin. Neuzubillah. Yani tabii eziyet cahillerin yapacağı bir iş. Hani bir tane vali o kadar zulmediyormuş ki halka. Demişler ki ya niye halka bu kadar çok zulmediyorsun? Demiş ki halkı yönetmek ya ilimle ya zulümle mümkündür. Ya ilimle ya zulümle halkı yönetmek mümkündür. Bende de ilim yok diyor. İlim olmayınca zulüm oluyor tabii. Allah bizleri muhafaza etsin. Efendimiz bakın ne kadar tehditli bir hadisi şerif. Men âzâ muslimen fakat âzâni. Kim bir Müslümana, benim ümmetimden birine eziyet ederse o mutlaka bana eziyet etmiştir. Müslüman kardeşine eziyet ettiysen bil ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a eziyet ettin. Men âzâni fakat âzallah. Kim de bana eziyet ettiyse o Allah'a eziyet etmiş gibidir. Allah'ımıza kimse eziyet edemez ama yani eziyet edilebilecek olsaydı yapılacak muamele eziyet muamelesi. Müslümana eziyet eden Allah'a eziyet etmiş gibi olur. Niye? Allah'ın yarattığı kulu ya. Sen hangi hakla eziyet edersin? Kimseye eziyet edemezsin. Allah muhafaza etsin.